Ve ya Adem uskun ente ve zavcukel cenne. Sonra Allah Adem'e hitap etti. Ey Adem, sen ve eşin cennette durun. Fekula min haythu şi'tuma, dilediğiniz yerden yiyin. Ve la takraba hâzihi şecerete, fakat şu ağaca yaklaşmayın. Fetekûnâ minez-zâlimin, yoksa zalimlerden olursunuz. Fevesvese lehuma şeytanu liyubdiye lehuma ma vuriye anhuma min sevatihima. Derken şeytan onların kendilerinden gizlenmiş olan çirkin yerlerini, avret yerlerini kendilerine göstermek için onlara fısıldadı. Ve kâle mâ nehâkumâ rabbukumâ an hâzihi şecere. Ve şöyle dedi: Rabbiniz size şu ağacı başka bir sebepten dolayı yasaklamadı. İlla en tekûnâ melekeyni ev tekûnâ minel halidin. Sırf ikiniz de birer melek ya da ebedi kalıcılardan olursunuz diye yasakladı. Ve qasemehuma inni lekuma leminen nasihin. Ve onlara elbette ben size öğüt verenlerdenim diye de yemin etti. Fedellahuma bi gurur, böylece onları aldatarak aşağı sarkıttı. Önceki mevkilerinden indirdi. Felemma zâqa şecerete, ağacın meyvesinden tadınca bedet lehuma sevatuhuma, kötü yerleri kendilerine göründü. Avret yerleri kendilerine göründü. Ve tafika yahsifani aleyhima min varakil cenne, ve cennet yapraklarını üst üste yamayıp üzerlerine örtmeye başladılar. Ve nadahuma rabbuhuma elem enhekuma an tilkuma şecera. Rableri onlara seslendi, ben sizi o ağaçtan men etmedim mi? Ve akul lekuma inne şeytane lekuma aduvvun mubin. Ve şeytan size apaçık düşmandır demedim mi?